Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün de bahçemdeyim. Şimdi biraz yoğun işlerim, onları yaptım. Şu geçen gün ektiğim e, marul, e, soğan, e, ondan sonra ıspanak, bir de tere ekmiştim. Şimdi onların yerine bakalım. Vallahi şu terelerin yerinde bir şey yok. Marullarda da yok. Daha bir hareket yok yani. Şurada böyle bir şeyler var ama küçük küçük şunlar, şunlar tere olabilir. İşte yavaş yavaş çıkacak. İşte ama soğanlar, bakın tereler yavaş yavaş yeşil yeşil oluyor. Bakın şurada da var. Evet. Ama soğanlarıma gelince maşallah soğanlar başladı böyle. Teker teker görüyorsunuz soğanlarımı. Ta başa kadar soğanlarım devam ediyor. Görebiliyorsunuz değil mi? Böyle damlama hortumunun yanından hepsi böyle büyümüşler. Ben de afiyetle bunlar büyüyünce yiyeceğim. Şimdilik böyle işte bu bütün musluklarım filan takılı. Ağaçlarımı budadım. İşte bu elma ağacım büyük. Elma ağacım işte.